Merhaba arkadaşlar. Bak kebabım geldi. Lahmacunum bitti. Bakın. Ekmeğini yiyeyim azıcık.
Güzel mi?
Hı hı.
Ama şu mesaj ekmek şey yapıyor. Çekmiyor.
Kebabı da yer misin? Daha kebabı gelmeden çatallayabilirsin istersen.
İçine koyayım. Güzel. Ha şimdi çekeceğim. Öyle güzel ya şey yap.
Kebabı beğendin mi?
Beğendim.
Buranın kebaplarını çok mu beğeniyorsun sen? Buranın adı neydi?
Cihangir kebap.
Hmm.
Arkadaşlar çok kötü yağmur yağdı. Biz de suydan geçebildik. Yol. Şurada bakın şey oyun parkı yazıyor bakın. Arkadaşlar isterseniz yemekten sonra çekelim, olur mu?
Olur, tamam.
Arkadaşlar yemeği yedim, çok güzeldi. Abone olmayı unutmayın. Şurada da bir video var. Şurada da bir video var.
Beğendin mi? Nasıldı?
Harika.
Şırdan mı güzel, kebap mı güzel?
Onların ikisi de güzel.
İkisi de güzel, tamam. Hadi görüşürüz o zaman.